Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikili parkurdayız. En sevilen parkurlarımız arasında girdi ikili parkur biliyorsunuz. Bugün Örümcek'le beraber ikili parkura geldik arkadaşlar. İkili parkurumuz hem uçma hem sağlamlık parkuru ve bugün bu zorlu ve eğlenceli parkurda kimler var? Mercedes ailesi tabii ki karşınızda. Çok sevdiğiniz Mercedeslerle bugün ikili parkurda önce uçacak kahramanlar, ardından da sağlamlıklarına bakacağız arabalarımızın. Ama arabalar inanılmaz iyi ve çok lüks arabalarımız var bugün. Burada Mercedes S-Class'ı görüyorsunuz. Çok güzel bir Maybach S-Class, inanılmaz pahalı ve lüks bir araç biliyorsunuz. Yanında Mercedes E serisini görüyorsunuz. Yine E-Class modeli A M G paket. Yanında Mercedes A kırk beş A M G var. Hemen burada Mercedes G L E'yi görüyorsunuz. Bir S U V çok güzel. Yanında E Q S bir elektrikli araba bildiğiniz üzere çok iyi bir araba gerçekten. Merak ediyorum performansını. Ve burada Baldi'nin arabası ise Mercedes C L A iki yüz elli. Arabalar inanılmaz güzel arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyebilirim. Çok ama çok güzeller. Performansları nasıl olur onu bilmiyorum ama çok güzeller, ona eminim. Önce Örümceği izleyeceğiz. Daha sonra diğer kahramanlarımızı bakalım. Günün en iyi performansı ya da en başarılı performansı hangi kahramanımızdan gelecek? Arabayı görüyorsunuz değil mi? Araba çok yeni bir araba arkadaşlar. iki bin yirmi dört model bir Mercedes G L E izleyeceksiniz. Önce uçacak kahramanlarımız, daha sonra biliyorsunuz ki sağlamlıklarına bakacağız. Siz de bu arada favori arabanızı yazmayı unutmayın. Şimdi Örümcek çok hızlı bir şekilde gidiyor. Oo, bu araba iyi uçar. Söyleyeyim size. Bu arabadan iyi bir performans görürüz gibi geliyor. Araba şu an için hızlandırıcılardan geçerek inanılmaz bir hıza ulaştı. Rampa gözüktü. Şimdi uçuş. Vay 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 diyorum. İyi uçtu. Gerçekten güzel uçtu. Yani sonuçta büyük bir araba bu arkadaşlar. S U V olmasına rağmen uçuşu gayet başarılı gibi duruyor. Bir de sürüklenmesi var. <laughs> Çok iyi yere düştü yalnız. Tam sağlamlık yolunun sonuna kadar geldi. Gayet başarılı uçuşu. Yani çok da ileriyi beklemeyin. Sonuçta bir Bugatti, Lamborghini, Ferrari değil arkadaşlar. O yüzden uçuşu bence gayet güzeldi. Şimdi daha önemlisi sağlamlık bölgesi arkadaşlar. Burada arabalarımızın sağlamlığına bakıyoruz. Uçtuktan sonra kaç lastiği patlamış, araba patlamış mı, neresi yanmış, hepsini şimdi göreceksiniz. Önce buradan geçti. Şimdi ateşler aktif mi? Evet, aktif. Şu an için henüz bir şey göremedim.
Abi lastikler sağlam gibi duruyor. Şu an henüz bir patlama falan lastikler derken ikisi gitti. İkisi gitti, arkada gitti, ön duruyor. Yanmaya başladı, o da gitti. Oo, motordan duman çıkıyor, gördünüz mü? Motordan da biraz duman var. dört lastik patladı. Motorda duman çıktı. Sağlamlığı bence biraz sıkıntılıydı. Hani motordan duman çıkmasa iyiydi ama motordan duman çıkması biraz problem arkadaşlar. Şimdi Mercedes C L A iki yüz elli izleyelim isterseniz. Örümceğin performansını gördünüz. Uçuşu güzeldi. Ama ben sağlamlığını o kadar da beğendim diyemem arkadaşlar. Şimdi C L A iki yüz elli ve Baldi izleyelim. Daha sonra performansına bakacağız. Umarım bitirebilirsin Baldi. İyi bir uçuş. Bekliyorum Baldi'den arkadaşlar. İyi uçuş. Çok iyi bir uçuş yapması lazım Baldi'nin. Şu an için C L A iki yüz ellinin performansı bayağı iyi başladığını söyleyebilirim. İyi bir uçuş gelecek gibi gözüküyor şimdi. Vay vay vay. Gerçekten güzel. Ne dersiniz? Harika değil mi abi? Baksanıza şunun uçuşa. Çok güzel uçtu arkadaşlar. Ama tabii G L'ye kadar uçabildi mi? Yok. Abi dur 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 dur. G L'ye haksızlık ediyoruz. Çok güzel uçtu diyoruz da. Bakın G L'nin kırmızı, yani G L'nin uçuşu tam burayaydı. C L A ondan bayağı kötü uçtu. Bakalım sağlamlıkta belki telafi edebilir uçuşunu, göreceğiz. Şu an C L A iki yüz elli ile Baldi sağlamlık bölgesi doğru geldi. Önce uçma, ardından sağlamlık. İkili parkur biliyorsunuz bu parkurlar. Tek bir parkur yok. İki tane farklı parkuru tek seferde yapıyor kahramanlarımız. Ve şu an için C L A iki yüz elli alevlerin içerisinden geçti. Henüz bir şey yok. Güzel. Güzel. Lastikler sağlam. Tamponda hasar var ama uçarken oldu. Lastikler hala sağlam gibi görüyorum derken patlama patlama. dört lastik de gitti. Evet. <laughs> Evet, sağlam sağlam dedik, lastikler gitti ama motorda bir hasar göremedim diye düşünüyorum. Şimdi karşınızda elektrikli bir araba arkadaşlar. Mercedes ailesinin en bilinen, en sevilen bir elektrikli arabası Mercedes E Q S. Evet. Bakalım performansı nasıl olacak, beraber göreceğiz. Umarım Batman iyi bir uçuşun ardından iyi de bir sağlamlık performansı gösterir arkadaşlar. Şu an için tam gaz ileri, bas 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 bas. Abi elektrikli arabaların sıkıntısı bu ya. Çok gitmiyor abi. Belli bir hıza kadar gidiyor ya. Abi bu, bu biraz sıkıntı. Maalesef bu biraz sıkıntı. Uçuşu çok kötü olacak gibi hissediyorum. Uçuş çok kötü mü olacak? Allah, şu an çok kötü uçtu. Abi bu ne ya? Abi böyle bir uçuş olamaz ama ya. Şuna baksanıza. Vay vay vay, çok kötü. Uuu, Of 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 diyorum. İnanılmaz kötü bir uçuş. Hatta araba kaldı böyle. Araba da düzelmiyor. Batman çıkabiliyorsan çık abi. Çık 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 çık. Maalesef diskalifiye edeceğim arkadaşlar Batman'in Mercedes E Q S ile, çünkü hiçbir başarı, uçması bile başarısız oldu. Suyun içine düştü, denize düştü ve diskalifiye ile Batman ve Mercedes E Q S'yi uğurluyoruz. Ve sırada kaptan var. Çok kötü oldu. Gerçekten kötü oldu. Yani ben bir diskalifiye bu parkurda beklemiyordum. En azından uçabiliyorlardı bugüne kadar. Sanırım ilk diskalifiyeyi gördük bugün arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Daha önce hiç böyle suyun içine, denize düşen kimseyi gördüğümüzü hatırlamıyorum. Bakalım kaptan bugün Mercedes E-Class'ta neler yapacak. Araba muhteşem ya. Gerçekten bak, Mercedes ben sevmem ama Mercedes'in bu yeni araçları böyle çok daha güzel, sportif görünümlü, çok daha güzel gözüküyor gerçekten. Ee, bayağı güzel araçlar çıkmaya başladı. Eskiden sevmiyordum ama artık ufak ufak. Allah, aman daha sevmiyorum, sevmiyorum, vazgeçtim. <laughs> Sevmiyorum. <laughs> Evet, araba çakıldı, ne oluyor abi ya? Ya yapma bunu kaptan. Gerçi kaptan ne yapsın abi, araba gidiyor, çakıldı ön tarafı. Ön tarafa baksanıza, radyatör mü ne çıktı, bir şey oldu arabadan. Radyatörü çıktı arabanın. Araba gitti abi. Araba gitti. Evet, şu an görüp görebileceğiniz en saçma diskalifiyelerden bir tanesi daha görüldü bugün. Ve maalesef gördüğünüz gibi e, kaptanın performansı yine başarısız, aynı Batman gibi. Şimdi sırada bir A serisi var arkadaşlar. Mercedes'in en hani en yavaş demeyeceğim de en alt seviye arabası. Yani A var, C var, E var, S var yani arabalardan. B M W'de mesela bir serisi, üç serisi, beş serisi, yedi serisi gibi. Bu da Mercedes'in en düşük sınıftaki arabası arkadaşlar. A class. Ama bu A kırk beş. Hani A yüz seksen, A iki yüz gibi değil. A kırk beş en güçlü versiyonu. A kırk beş Brabus karşınızda, çok hızlı bir araba, onu söyleyeyim. Normal A klaslarla karıştırmayın. Yolda görürseniz arkasındaki yazıya dikkat edin. A kırk beş yazıyorsa kaçın. Çok hızlı çünkü o. Ama A yüz seksen sıkıntı yok. Evet, şu an için Demir Adam'ın performansı fena değil gibi duruyor da uçtuğu yer aynı şey gibi ya. C L A'nın düştüğü yere düşecek gibi gözüküyor. Aynen öyle. C L A'nın düştüğü hemen hemen aynı noktalara düştü arkadaşlar. Demir Adam A kırk beş A M G ile. Şimdi devam abi. Devam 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 devam. Doğru sağlamlığa gidiyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar en iyi uçuş bence Mercedes G L'den geldi örümcekle. Daha sonra da sağlamlıklarda ise hemen hemen eşit gibiler ya. Yani bilmiyorum, bana öyle geliyor. Ee, yine tabii ki en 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 iyi yorumu yapmak sizin elinizde arkadaşlar. Siz yapabilirsiniz. İstediğiniz arabayı yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii ki kanala hala abone olmadıysanız hemen şimdi abone olabilir. Videoyu beğenip bildirimleri açarsanız bizi desteklemiş olursunuz. Şimdi alevin içinden geçti. Lastikler sağlam gibi gözüküyor ama yine de hiç belli olmaz. Bakıyorum, sağlam gibi duruyor. Ne dersiniz? Araba sağlam. Ah, patladı.
So, sağ ön lastik kaldı. Onun dışında hepsi patladı patladı. Ah, dört lastik gitti. Sonuncu lastik sonradan patladı. Sağ ön lastik aslında üç lastik patlamıştı. Son lastik de son anda gitti ve dört lastik daha patladı bu sayede. Son olarak şimdi karşınızda Mercedes'in en üst seviyesi arkadaşlar, S-Class. Yani bunun daha üstü yok arkadaşlar Mercedes'te. Mercedes'in en iyi arabalarından demeyelim, en iyisi hatta diyebiliriz. En lüksü, en pahalılarından S-Class Maybach karşınızda arkadaşlar. Çok hızlı bir araba, onu söyleyeyim. Ve tabii ki çok sağlam, çok güçlü, çok lüks. Yani her şey var bu arabada arkadaşlar. O yüzden bu arabayı da Recep abi kullanıyor tabii ki. Şu an için izliyorsunuz. Mercedes S serisinden çok güzel araba bir tane, hızlı bir şekilde devam ediyor şu an için. Recep abi geliyor. Şimdi uçuş. İyi uçtu ha. Ne dersiniz? Ne dersiniz? Ne dersiniz? İyi uçtu demeyeceğim abi. Ne bu iyi uçması ya? G L'yi bile geçemedi. Hatta C L A ile A kırk beşin neredeyse hatta gerisinde. <laughs> Abi oradaki şey olmasa, duvar olmasa ilerleyip sürüklenecekti. Ama o birazcık engelledi Recep abi. Olsun. Olsun abi, sıkıntı yok. Şimdi sağlamlığa geçiyor Recep abi. Bakalım sağlamlıkta neler olacak, onu da hep beraber göreceğiz şimdi. Hazırsanız Recep abi zaten hazır arkadaşlar. Sağlamlık bölgesine şu an için giriş yapmak üzere Recep abi. Bas abi, bas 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 bas, devam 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 devam. Şimdi burada girdi. Önce bu su, ne diyelim bunlar, su vanaları, yani su vanası bunlar. Su vanalarının arasından geçti ve şimdi alevler aktif midir? Evet, aktif. Şimdi arasından Recep abi geçti. Umarım bir sıkıntı olmaz. Motor yanıyor. Motordan duman çıktı. Hadi alev de vardı, gördüm. Yine haber arabadan. Arabadan in, arabadan in, uzaklaş, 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 uzaklaş. O araba sıkıntı abi. Motordan ben duman ve alev gördüm. Kesinlikle çıktı. Lastikler şu an için patladı ve araba gitti. Abi dedim size. Motordan, kaputtan alev çıktı. Gördünüz değil mi alevlerin çıktığını? Abi patlayacağı belliydi. İyi ki Recep abi dışarı çıkardım. Yoksa patlayacaktı <laughs> Recep abi de. Maalesef Maybach çok kötüydü sağlamlık konusunda. Maalesef abi. Şu an bence günün en iyileri üç tane. G L E, C L A ve A kırk beş. Üçünden biri bana göre ama hangisi derseniz onu da siz belirleyin artık. üç araba parkurda bence en iyisiydi. Zor ve eğlenceli bir parkurdu arkadaşlar. Önce uçtuk, daha sonra da sağlamlıklarına baktık arabalarımızın. Gerçekten güzel ve eğlenceli bir gündü. Umarım favori arabanız parkuru bitiren arabalar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.